Yaşantı Atölyesi'nde Arketip Yolculukları podcast serisine hoş geldin. Bu bölüm Yolculuğa Davet. Arketiplerin Kapısı. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi kendine izin ver. Bu anı yalnızca kendine ayırabilirsin. Oturduğun yerde ya da uzandığın pozisyonda bedeninin ağırlığını hisset. Nefesini fark et. Her nefes seni biraz daha şimdi ve buraya davet ediyor. Belki fark ediyorsun. Nefesin girdiğinde göğsün hafifçe yükseliyor. Ve verirken bütün biriktirdiklerin yavaşça dışarı akıyor. Sanki her nefes seni biraz daha derin bir güven alanına taşıyor. Kendi içsel yolculuğuna çıkmadan önce güvenli bir kapıdan geçtiğini hayal edebilirsin. Bu kapının ardında yalnızca senin için olan bir alan var. Burada hiçbir şey tehlikeli değil. Hiçbir şey seni zorlamıyor. Sadece merak, sadece keşif ve sadece şefkat var. Şimdi gözlerinin önünde bir kapı belirmesine izin ver. Belki taş bir kapı, belki ahşap, belki ışıklardan oluşmuş. Nasıl göründüğü tamamen sana özgü. Ve bu kapının önünde durduğunu hayal ederken içinden şöyle bir cümle geçebilir. Hazırım. Kendi yolculuğuma adım atmaya hazırım. Gustav Jung, insanın derinliklerinde saklı olan kolektif bilinç dışından söz eder. Bu alan yalnızca senin kişisel alanınla dolu değildir. Aynı zamanda insanlığın ortak mirası, semboller, mitler, evrensel imgelerle örülüdür. Jung'un tanımladığı arketipler bu kolektif bilinç dışının kalıplarıdır. Onlar bir yandan mitlerde ve masallarda karşımıza çıkar, bir yandan da günlük hayatımızda, davranışlarımızda, rüyalarımızda yaşar.
Arketipler kahramandır, bilgedir, anne, gölge, yaratıcı, aşık ya da yol gösterici olabilir. Ve her biri yaşamın bir yönünü taşır. Onlarla yüzleşmek kendi içsel parçalarımızla buluşmaktır. Bugün bu yolculuğa ilk adımı atıyoruz. Kapının önünde duruyoruz ve biliyoruz ki bu kapının ardında her bir arketip bize kendi hikayesini fısıldayacak. Şimdi hayalinde o kapıya biraz daha yaklaş. Kapının dokusunu hisset. Soğuk mu, sıcak mı? Pürüzlü mü yoksa pürüzsüz mü? Ve belki elini uzattığında o kapı kendiliğinden aralanmaya başlıyor. Kapının ardında uzun bir koridor. Koridorun sağında ve solunda farklı kapılar. Her birinin üzerinde semboller var. Birinde kılıç, birinde kitap, birinde kalp, birinde gölgelerden oluşmuş bir işaret. Ve sen biliyorsun, her bir sembol bir arketipe açılan kapı. Bugün yalnızca eşiğe geliyoruz. Sadece bakıyoruz. Sadece varlıklarını kabul ediyoruz. Ve belki kalbinde küçük bir kıpırtı hissediyorsun. Çünkü biliyorsun, bu kapılar senin içindeki farklı yönlere açılıyor. Şimdi bu koridorda yavaşça yürürken hangi kapının seni daha çok çağırdığını merak edebilirsin. Belki cesaretin sembolü olan kılıç, belki bilgelik kitabı, belki kalbin ışığı ya da gölgelerin gizemi. Henüz içeri girmiyoruz. Sadece varlıklarını fark ediyoruz. Ve içimizden şu cümleyi tekrarlıyoruz. Her yönümü sevgiyle görmeye ve kabul etmeye niyet ediyorum.
Eskiden beri anlatılan bir hikaye vardır. Bir yolcunun hikayesi. Bir gün bir yolcu köyünden çıkıp büyük bir yolculuğa niyet eder. Yanına azık alır, bir baston alır ama asıl ihtiyacı olan şey cesarettir. Yolun başında bir kavşak vardır. Bir kapı bekçisi karşısına çıkar ve sorar. Bu yola çıkmaya gerçekten hazır mısın? Yolcu bir an durur, kalbini dinler ve sonra şöyle der. Bilmiyorum hazır mıyım ama yola çıkmazsam asla öğrenemem. Kapı bekçisi gülümser ve kapıyı aralar. Yolcu ilk adımı atar ve o anda aslında bütün yolculuğun çoktan başladığını fark eder. Sen de bu hikayedeki yolcusun belki. Kendi iç kapının önünde duran ve her adımda aslında zaten dönüşmekte olduğunu hisseden. Şimdi kendine şu cümleleri yumuşak bir şekilde fısıldayabilirsin. Yolculuğa çıkmaya hazırım. İçimdeki tüm yönlere şefkatle yaklaşabilirim. Her kapı bana kendi armağanını getirecek. Ve ben bu yolculukta yalnız değilim. Her nefes alışın biraz daha güven veriyor. Her nefes verişin biraz daha özgürlük sağlıyor. Ve bilinçaltın bu sözleri kendi derinliklerinde saklıyor. Belki şimdi, belki birazdan, belki günler sonra doğru zamanda, doğru yerde yeniden sana hatırlatmak için bilinçaltın bu sözleri kendi derinliklerinde saklıyor. Şimdi yavaşça kapıların olduğu koridordan geri dön ve ilk geldiğin o ana kapının önüne gel. Arkana bakıp gülümseyebilirsin. Çünkü biliyorsun bu yolculuk seni bekliyor.
Bugün için küçük bir sembol seç. Belki cebinde taşıyacağın küçük bir taş, belki defterine çizeceğin bir işaret, belki sadece zihninde canlanan bir renk. Bu sembol sana yolculuğu hatırlatacak ve hayatın içinde her gördüğünde, her dokunduğunda sana şunu fısıldayacak. Kapılar senin içinde. Yolculuk çoktan başladı. Şimdi derin bir nefes al. Bedenini fark et. Bulunduğun mekanı fark et. Ve hazır olduğunda gözlerini aç. Kendini yeniden şimdi ve burada hisset.